İnsan kitabını okumak e, bahsi çok önemli. Okumak derken nedir? Okumak sadece göz gezdirmek değildir. Sadece böyle oradaki satırları takip etmek değildir. O satırların sadrında neler olduğunu, arkasında neler olduğunu e, bütün varlığınla beraber anlamaya çalışmaktır ve onun üzerine düşünmektir. Okumayı ben düşünmek, anlamak, e, efendim idrak anlamlarında anlıyorum. Okumak. Yoksa öyle gözünü gezdirdin, efendim baktın geçtin. Hani gazete okuyanlar vardı eskiden biliyorsunuz veya şimdi internet okumalarında aslında okuma yapılmıyor. Çoğu kere scan ediliyor. Yani internetten böyle geçtiğimiz işte yazılar, şunlar bunlar aslında tarayıp geçiyoruz. Yani tam manasıyla bir okuma gerçekleşmiyor diye biz ifade ediyoruz. E, psikolojik çözümlemeler yaparken bunları da söylüyoruz. Şimdi dolayısıyla okumak dediğimizde dediğim gibi anlamlı, kasıtlı, e, fark edilen derinlikli bir düşünme çabasından bahsediyoruz. Bendeniz oku hitabının da ikra hitabının da ki Kur'an'la aynı kökten gelir. Kur'an da okunan kitap demektir. Mushaf demek değildir. Kur'an'ın okunan kitabın, sürekli okunması gereken kitabın sadece mushafa indirmesi, indirgenmesi, e, dağdaki canlı bir ceylanın öldürülüp içinin efendim küllerle doldurulup sergilenmesine benzer. Bu anlamda bir e, ölü yazma ortaya çıkarmış oluruz. Ölü deniz yazmaları gibi haşa e, böyle bir duruma indirgemiş oluruz. Dolayısıyla o canlı organiktir. Her an diğer kitapları okuman için sana talimatnameler, işaretler göndermektedir. Çünkü anlamlarının anlaşılmasının bir kısmı da senin içinde gömülüdür. Senin yaşadıklarınla açılan bir boyutu vardır. Yani okuyan insanla, muhatap olan varlıkla e, anlamlarının deşifre olduğu, açıldığı bir mahiyeti vardır. Burası ince bir noktadır. Burada biraz durmanızı istirham ederim. Kur'an'ın e, anlamlarının sadece metinde mi olduğu, o metnin aslında anlaşılmasının bizim içimizdeki karşılıkları ile denk gelmesi, örtüşmesi gerektiği, bizde asıl Kur'an'ın anlamlarının gömülü olduğu mudur diye e, hassas, ince düşünen kardeşlerimize bir işaret fişeği göndermeyi arzu ederim.